Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption ikinin Türkçe güncel yamasını yapacağız. Kanalımızda bir yama var ee, ama hala bunu yapamayan arkadaşlar var, çalışmıyor olduğunu iddia edenler. Ben güncel son sürüm olanı tekrardan yayınlıyorum ve nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Ee, öncelikle oyunun kurulu olduğu yere gitmemiz gerekiyor. Ben Steam'den satın aldığım için dosyaların olduğu yere gidiyorum. Siz de nereye kurduysanız e, o uzantıya doğru gidin yolu izleyerekten. E, açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Oradaki dosyayı indirerek aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz dört tane dosyayı kopyalıyorum. Sürükleyip de bırakabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz R D R iki T R yama dosyasını gönder deyip kısa yol oluşturuyorum. R D iki T R diyeyim. Oyunun yanına şöyle buraya bırakayım. Koyabilirsem gelir mi? Gelmedi. Daha sonra bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra R D R T R yama font fix yazıyor. Buna tıklıyoruz. Başlatılsın mı diye soruyor. Tamam diyoruz. Yama şu anda oyunun açılmasını bekliyor. Oyunu açtığımız zaman Türkçe yama olacaktır. Çalışacaktır. Hatta göstermek için şöyle ya buradan yapayım, şöyle yapayım. Oyuna oyna diyelim. Evet, bakıyoruz. Aynen oyun Türkçe. Gördüğünüz gibi oyun bilgileri, her şey Türkçe oldu. Aynen. Menülerde Türkçe. Her şey sorunsuz bir şekilde Türkçe oldu. Arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Online oynayacağınız zaman çevrim içi e, yamayı çalıştırmayın. Çünkü sunucular üçüncü bir parti dosyanın çalıştığını anlarlarsa hesabınız banlanabilir. Bu riske girmeye gerek yok. O yüzden e, Türkçe yamayı kapatarak oynayın. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
I got the mojo deals, we been tripping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.